İçinde yaşadığımız dijital dünyanın bizi nasıl etkilediğini, ruh bütünlüğümüzü, bireysel hayatımızı nasıl bozduğunu, bölüp parçaladığını ama aynı zamanda kamusal ve toplumsal hayatı nasıl bölüp parçaladığını anlatan bir eser önermek istiyorum. Byung Chul Han'ın Sürünün İçinde isimli bu eseri. Bu kitabı herkes okumalı çünkü tam olarak içinde yaşadığımız dünyanın sorunlarını özet bir şekilde ele alan, hem tefe-, teferruata giren ama aynı zamanda da sözü uzatmayan bir üslupla kaleme alınmış. Bugün gerçekten de dijital ortam, kitabın isminde de belirtildiği gibi birçok sürü var etti ve bu sürüler düşünmeye kapalı, akıl ve izana kapalı, tamamen algı yönetimine göre hareket eden, dün başka bugün başka düşünen, hınç ve linç kültürünü destekleyen kullanıcılardan e, meydana geliyor. Bu kullanıcıların gerçek hayatları var. Onların gerçek hayatlarında nasıl insanlar olduklarını bilmiyoruz. Ama sosyal medyada adeta bir projenin parçası gibi hareket ediyorlar. Bir projenin parçası gibi toplumu ifsat etmek için, toplumu bölmek, kutuplaştırmak ve parçalamak için çalışıyorlar. Yani biz sosyal medyada aslında bir şeffaf e, toplumda yaşamış gibi hissediyoruz kendimizi. Sosyal medyada her şeyden haberdar olduğumuzu düşünüyoruz. Ama bu kadar şeffaflık birçok kötülüğü de perdeliyor. Yani büyük bir yanılgıya düşüyoruz. Peki dijital ortama alternatif bir dünya var mı? Buna geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Sürünün içinde eğer bir sürüye dahilseniz düşünme hakkınız yok. Sürü asla düşünemez. Sürünün içerisinde sürüye göre hareket eden bir birey asla vicdanıyla, düşüncesiyle, kalbiyle hareket edemez. Diyelim etti, etmeye teşebbüs etti, direkt olarak sürüden dışlanır, e, direkt olarak e, yalnızlaştırılır ve kötü bir muameleye maruz bırakılır. Yani bu devirde, bu zamanda eğer e, bir takım şeylere baş kaldırmak istiyorsak yalnız kalmayı, dışlanmayı e, ve bir takım zorluklara göğüs germeyi de kendimize öğretmeliyiz. E, elbette ki kırılacağız, incineceğiz ama mutlaka ayakta durmayı, her şeye rağmen kendimizi yetiştirmeyi kendimize öğreteceğiz. E, tekrar biraz önceki sorduğum soruya dönelim. Dijital ortama alternatif başka bir mecra var mı? Buna verilecek cevap maalesef yok. Çünkü dijital ortama alternatif bir ortam hazırlamak neredeyse mümkün değil. Yani dijital ortama alternatif olarak çıkardığımız bir ortam da dijital olacak. Peki nasıl mücadele edebiliriz dijital ortamın etkilerini, olumsuz etkilerini en aza indirmek için?
Reel hayattaki kurumları, e, mekanları canlı tutarak. Bu söylediğim çok basit bir şeymiş gibi gelebilir. Ama şu anda pek çok mekan ölüyor. E, insanların gidebileceği e, nezih ortamların pek çoğu ölüyor. Kurumlar işlevsiz hale geliyor. Dolayısıyla reel hayattaki pek çok kurumu, mekanı e, ve bir araya geldiğimiz ortamları ne kadar işlevsel hale getirebilirsek e, o kadar bu mecralara karşı tahribatı azaltabiliriz. Onların ruhumuzda açtığı tahribatı azaltabiliriz. Kendi çabalarımızla, bireysel çabalarımızla reel hayatımıza kendimize açabileceğimiz, vaktimizi genişleten meşguliyetlerle bu e, arenanın bize sağladığı, bize verdiği daha doğrusu zararı en e, alt seviyeye indirebiliriz. Dijital e, medyayı kullanıyorsak, dijital ortamı kullanıyorsak buradaki zararlı yakıcı etkilerden tamamıyla arınmamız ve uzak durmamız mümkün değil ama asgari seviyeye bir takım teşebbüslerle indirebiliriz. Byung Chul Han bu kitabı boyunca bunlardan bahsederken dijital ortamın bir özgürlük sanrısına yol açtığını da ifade ediyor. Gerçekten de dijital ortamda özellikle de gençler ve özellikle de cehaletle yoğrulmuş kişiler dijital ortamın kendilerine çok büyük bir zenginlik alanı, özgürlük alanı açtığını zannediyorlar. Özellikle de fake kullanıcı hesaplarıyla sosyal medya kullanan kişiler maalesef sosyal medyayı bir özgürlük arenası olarak görüyor. İstedikleri insanlara hedef gösteriyorlar, istedikleri gibi hakaret ediyorlar ve bunun üzerine karşı cevap aldıklarında da kendilerini mağdur gösteriyorlar. Yani sürekli bir çamur atma, sürekli bir çamurlaştırma ortamı var ediyor sosyal medya. Ve bu da özgürlük yanılgısına yol açıyor. Şöyle söylüyor Byung Chul Han: daha fazla özgürlük vaat eden akıllı telefonlardan ölümcül bir zorlama, yani iletişim zorlaması yayılıyor. Bu arada dijital aygıtlarla neredeyse takıntılı, saplantılı bir ilişkimiz var. Burada da özgürlük zorlamaya dönüşüyor. Sosyal ağlar bu iletişim zorlamasını muazzam derecede güçlendiriyor. Nihayetinde bu sermayenin mantığının bir sonucudur. Daha fazla iletişim, daha fazla sermaye anlamına geliyor. Dikkat ederseniz burada e, sosyal medyadaki, dijital ortamdaki, akıllı telefonlardaki iletişim zorlamasının saplantılı, takıntılı e, hale getirmesinin yanında aslında sistemin bunu desteklediğini söyleyen bir ifadede bulunuyor. Yani sistem hiçbir zaman şunu yapmıyor. Bu mecrada zararlı faaliyetler yürütülüyor, buna bir son verelim demiyor. Ya da e, bu mecrada insanlar birbirine hakaret ediyor. E, bu mecrada bir linç kültürü gelişiyor. Bunun önünü alalım. Sistem buna bakmıyor. Sistem aksine hakkını arayanın, E, düzgün paylaşımlar yapanın, anlamlı içerikler üretenin önüne çıkıyor. Onları engellemeye çalışıyor. Ve e, burada sermaye vurgusuna dikkat edersek biz burada istediğimiz kadar anlamlı içerikler üretelim, istediğimiz kadar sosyal medyadaki bir takım sorunlara dikkat çekelim. Bu mecrayı kullandığımız her şekil, her boyut sermayeye hizmet demek. Yani biz burayı bir eleştiri mecrası, bir yazı mecrası, işte e, ezilenlerin yanında olma mecrası olarak dahi kullanıyorken bile aslında sermayeye hizmet ediyoruz ve bundan da bir kaçış yok. Ve bu küresel sermayeyi anlamamız bakımından da bize bir örnek teşkil ediyor. Yani öyle bir dünyadayız ki ne uzayabiliyoruz, ne kısalabiliyoruz, ne kaçabiliyoruz, ne de bir şey var edebiliyoruz. Belki kendi platformlarımızı oluşturarak, bu platformları da dünyaya açarak bir şeyler yapabiliriz. Fakat bütünüyle e, bu dijital ortamlardan kurtulamayacağımız gerçeğiyle yüzleşiyoruz ve şunu söylememiz, şunun e, yapmamız gerekiyor. Bu konuda da bir hamlede bulunmamız gerekiyor. Okullarda çocukları dijital ortama dair eğitmek, bu konuya dair bilinç uyandırmak. Genelde böyle taleplerde bulunulduğunda, işte Milli Eğitim harekete geçtiğinde e, maalesef o derse verilen öğretmenin de o dersle hiçbir ilgisi olmuyor. Gerekiyorsa ara ara konferanslar, seminerler düzenlere, düzenlenerek gençler ve çocuklar dijital ortamın, siber zorbalığın nasıl sorunlara yol açtığını, insan ruhuna nasıl darbeler vurduğunu görmeli, öğrenmeli, bununla yüzleşmeli. Bunun için illa resmi olarak ders açmaya da gerek yok. Dışarıdan başka teşebbüslerle, başka yönlendirmelerle de harekete geçilebilir. Yani işin doğrusu, iş her zaman başa düşüyor. İş her zaman insanın kendi iradesine, kendi hareket alanına bakıyor. Yani biz ne kadar kendi irademizi güçlendirebilir ve bunun için mücadele verebilirsek o kadar anlamlı şeylerin peşinde, arayışında olabiliriz. Ee, onun haricinde sisteme tamamen angaje olmuş, dijital ortama tamamen angaje olmuş, algıları, düşünceleri e, hiçbir şekilde gelişmeyen, muhakeme yeteneği gelişmeyen, okumaktan, araştırmaktan, idrak etmekten uzak duran bireyler haline geliriz.